Fortnite'ın yeni bölümünde karşınızdayım. <clears throat> Her bölüm başında dediğim gibi bölümlerin bir alakası yok. Yani şey gibi dedektif filmlerinde olur ya Sherlock'ta mesela. Ya bir şey yani yaparlar sonra bir daha oynayamazlar. Yani aynı şeyi bir daha çekmezler devamı. Onun gibi yani. Şu an yanımda bir arkadaşım var. Merhaba Başar. İyiyim, sen? <clears throat> Bu sezon hakkındaki düşüncelerin ne Başar? Bence şöyle olmalı. Eski sezonlarda biliyorsun vardı. Sadece bir tane silah türünü veriyorlardı eline. Onunla oynuyorsan oynuyordun. Hatırlıyor musun? Tamam, ben burada sandıklar açıyorum falan filan. Oo Başar, klasik altın pompalı çıktı. Verebilirim çok istiyorsan. Hı hı. Ben pompalıyı kullanamıyorum o kadar iyi. Dur, yanına geldim. Başar çok komiksin. Oraya geliyorsun, buraya gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya geliyorsun. Sen de bana güzel bir silah var mı? Söyle bakalım. Sevmedim. Çok büyük bir iyilik yaptım sana. Bunun değerini bilmelisin. Neymiş değeri söyle bakayım. Tamam. Şey, ne yapıyorsunuz bugünlerde Başar evde falan yani. Çok da konuşacak bir şey yok en azından. Dünü hatta anlatalım arkadaşlara. Arkadaşlar dün bir 6 arkadaş bir video çekecektik. Çok komik şeyler ortaya çıktı. Bir de sorun çıktı. <clears throat> Biz en sonunda ben gülmek istedim. Çünkü neden? Bayağıdır bir şey gülmüyordum. Zaten kavga da o kadar kötü bir şey değildi. Benim kalkan sıfır ama geliyorum. Ya keşke şu Funda fıçısını geri getirseler ya. Bilmiyorum ismini o kadar iyi de. O adamın canına bak, 10 falan kalmış bizimkinin. O başa. Hı, yok yani ben bilmiyorum gerçekten. Aa, lama buldum. Lama oyuna geri gelmiş miydi ya?
Bilmiyorum.
25 kalkan çıktı. Kanka tamam bir bana ver.
Bana 50'lik kalkan çıktı ya.
Onu bir ver de
Başar bana da kalkan lazım. Bana da bir şeyler var.
Gel gel sonunda
Ben dur yara bandı aldım. <clears throat> Seni canını fulleyeyim mi Başar? Full değil gibi duruyor.
Gel ben sana veririm ver.
Yok ya bende silah var Başar, silah var. Ya direkt fullledim. Ya bundan direkt full kalkan dolduralım. Hazır mısın? Girdim mi? Kırıyorum. Tamam, %100 kalkan oldu. Bazen %100'ünü doldurmuyor can az olunca. O yüzden dedim. Bizim adam falan buradaysa onun canını fullleyemeyeceğim de. Buradan ona neyle odaklanıyorduk? L2 ile ama buradan da odaklanamaz yani. Buradan atlasam suya mı düşerim? Evet ben atlayacağım. Çok güzel. Dur canını fullleyeyim ben sen. Yerinde dur Başar, odaklansın sana. O bu silahı çok seviyor.
Bir kere ben
Tamam gel bota binelim. Sen şeye bak. Bot gibi duruyor da evet. Nerede? Biri mi sıktı acaba az önce ağaçtan ya? Bilemedim.
bir kere ben
Dur yerinde dur be. Çok sinir bozucu değil mi 99 sayısı? Dolmak üzere dur. Dolmak üzere doldu. Bin ya iki kere canını fullledim, daha ne istiyorsun Başar?
Aha helikopter helikopter.
Düşüyordum az kalsın. Mitralyöz olsa şimdi çok güzel sıkardım. Bulaşık gibi.
Bir başka abi
Gel Başar.
Evde yeleği
Adamlar şu an eve gidiyor. Hiç umurlarında değil böyle şeyler.
var.
Hiç onunla uğraşamam ne yazık ki. Taktiksel. Aslında seni alayım, şunu bırakayım. Ben çünkü tek bir şans olunca hiç güzel bulmuyorum o tek şansı. Ben Başar o az önceki köprüden bilerek öyle dikkatli atladım. Sen cübbadana atladın yani.
Evet sayın seyirciler. Şimdi dağın etrafını çizmiştik. Biraz daha genişten alıyorduk. Arkadaşımız onlara silah sıktı. Hazır. Ateş tırr falan böyle çimlerin arasından adamlar çıkar. <clears throat> Şer bence çok şansını zorlama. Olmuyor çünkü. Ya bu kanatları ben çıkaracağım ya. <clears throat> Başar, ben bu kanatları çıkaracağım. Bence iki botla gidelim. Sen ne diyorsun? Tek bot mu? Ben bakıyorum ona. Böyle çok göremiyorum. Şu an tekneyi sürerken seni izliyorum. İfadelerin çok komik. <clears throat> Başar. Evet. Ben bu kanatları çıkaracağım, çok belli oluyor. Yani belli ediyor. Bilmiyorum. Senin kıyafetine uyuyor ama benim sadece kıyafetim. Ve 7. sezondan beri oynuyorum ben. Bilmiyorum, para yatırmak mı lazımmış oyuna Başar? Anlamadım ki. Ben yatırdım. Ama bilmiyorum. Bizimkinin canı çok az. Aslında ona bir yardıma mı gitsek? Bakayım. Vay. Nerede görmedim ama var diyor. Bilmiyorum ki. Bizi buldu. Bulabilir ama başka bir şey yok. Görenler gördü. Ne yapmayacağım? Gel şeye girelim. Değişim kabinine. Hayatımızı değiştirelim. Kendi görevin mi? Ben şunu bir kıralım da ben mermisini alayım. Aa, sniper çıktı başa. Nereden sıkıyor? Ben kılık değiştireceğim. Hiç botlarla uğraşamam. Başar, ben kılık değiştirdim. Hiç uğraşma, gel. Şuradan bot. Uzak durursun da benden. Belli olmasın çünkü. Bir sıkamadım. Al ya, ben almakla uğraşmıyorum bot. Bak senin yüzünden benim kimliğim de belli oldu.
Aa, kasayı açalım.
Ay yanlışlıkla merdivenin altına girdim. Şu merdivenin kırmamak için her şeyi yaptım. Başar biraz sessiz ya. Zaten daha yeni kalktık. Olsun. Yeni kalkmışız ya. Ha %100 kalkanım varmış. Ben de bu 50'liği neden içemiyorum diyor. Ne oldu şimdi, neler var, ben olanlara bakmak istiyorum. 50'lik kalkan artık onda ne yapayım? Bir tane 50'lik kalkan buldum. Nerede? Onu ben bıraktım. Bunu da ben bıraktım. İkisini de ben bıraktım ya. Bende iki tane dev silah var ama biri sadece iki yer kaplıyor. Biri de bir yer. Çok acayip. Neden ikisi de iki yer kaplamıyor ya da ikisi de bir yer kaplamıyor? Canını fullleyebilirim var. Full değilse. Bak senin arkadaşını mı tarıyor bu? Bak. Bot daha mı var? Evet varmış. Onu da yere devirdiler. Sen nereye gidiyorsun? Senin üstünü aramak istiyorum. Ha, ben de bot deyince şey geldi aklıma. Hani burada botlar var ya. Ne oldu Başar? Ya öne abim. Ya Başar acele et. 99 canım var. 90. Ben hepinizin canını fullleyebilirim. Hepinizin canını fullleyebilirim. Senin değil. Adama sıktım ama işe yaramadı. Beni adamın da yüz. Ben niye kendime sıkamıyorum? Kendime sıkamaz mıyım? Adam mutlu oldu. Tamam ben de artık 100 canlıyım. Tamam hızlı ol Başar. Ben hepinizin canını fullerim ya. O kadar önemli değil. Yara bandı silah var da. Ben çıktım. Bilmiyorum. Ama bende yara bandı silah var. O kadar önemli değil. Fazla. Bak silah bug'a girdi de. Önemli değil. Kime sıktım ben o silahı? Kimin canı daha iyi? Sana sıktım.
Kime sıktı? Ha. Benim orada değilmiş. Dur ya, bence bir çıkalım ben. Nerede biz göremedik ki. Ha, gördük. Benim şu an tam üstünde devrildi ama. Ha, ben bir 24 daha vurdum. Ne olur ne olmaz. Ben yara bandı silahından... Dur o zaman sıkayım biraz. Ne olacak? Dur ben size yara bandı silahıyla sıkayım. Kimin arttı? Benim arttı. Tamam, benim canım yok. Kimin canı eksik? Siz ikinizin. Gördüm. Avladım birini. Aa, inelim mi? Başar dur, canınızı arttıracağım. Yerinizde durun. Dur, doluyor, doldu. Tamam.
Adam hala dans yapıyor ya. Oo, dans yapıyor salla.
100 mü adamın canı? Yok değil. İkinize de bir kere daha. Çok güzel. Arkadaşlara da bir soru soralım da yorumlarda bir şey yazsınlar. Başar ne düşünüyorsun? Ne sormak istersin? Bilmiyorum. Herkes Fortnite oynamıyor ama olabilir.
Veya Fortnite'da
Evet. Ya da yani Epic Games'in oyunlarından. Adam canını fulledi mi? Fullemiş. Kendi kendine nasıl yaptı hiçbir fikrim yok. Tam bakarken işaretli. Ben çünkü senin fullledim ben. Sen farkında değilsin galiba. Ya benim sadece yeşil taktikselim farklı. Aslında onun yerine şu an altın bir tane klasiğim vardı ama hadi kıyamadım, ben
bana
sana verdim. İyi oldu. Aslında bunun yerine bunu da güzel. Dur ben süreyim mi? Ya da boş ver ya, sen sür. Bizimkini bıraktık. Nerede? Gördüm, çatıda. Başar hiç dalma, benim tarafımda. Göre çok hızlı gidiyorsun ki sıkamıyorum. İyi mi Başar, helikopter patlıyor. Hatta ben bize zarar vermesin diye kendim patladım. Patladım. Adam Adamın yerini de işaretledim. Bak bak bak, çatıdan sıkıyor gıcık. Ha, 20 vurdum. O kadar sıktım sıktım. Adamı da çok net göremiyorum. Orası kara da. Yani bende öyle gözüküyor.
Aa, adam orada.
Ne anlattım Başar ama, değil mi? O sniper deniyorlar.
Beni görmedi şu an, sana dönüyor. Bir daha denesin sana ben.
Bana şu an vurmazsa sevinirim. Ya ben şu an senin canını fulleyebilirim. 5 şarjörü de dolu. Benim silahım. Bak. Yani eğer gerekirse diyorum canını fullleyebilirim. Adam kafasını çıkarttı. Bilmiyorum ki. Hangisi? Mavi mi? Ha, onu sen helikopterden bıraktın da. Herhalde o yüzden. Adam çok şey ya.
Ya,
Adam sıktı. Olsun, benim canım hala full. Akıllanmıyorum. <gasps> Artık değil. Tam yapıyı kuruyorum. Arkadaşlar gördü ama şey kurulmadı. Başar, ben buradan çıkmıyorum. Bana çünkü çıkarsam. Başar, ben buradan olabildiğince gizli bir şekilde gelemiyorum. Adam çıkar çıkmaz vurdu ya. O kadar da değil yani. Değil mi?
büyük ihtimal sana
Çok iyi.
ve şurada bir tane adam var.
Başar, senin elin çok güzel. Bir tane klasiği ben verdim. Sen bak, şu an klasiği ben verdim. Sen zaten birini Midas'tan buldun. Birini de kendi bulmuşsun. Bak hazırladı Başar, çıkar çıkmaz. Oo. Evet arkadaşlar. İlk defa videoda bir Azmin Zafer'le bitirdik maçı. Ama bu sefer ben öldüm. Ne yazık ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.